Bir D doğrusu üzerinde A noktası işaret ediyor. Merkezi A, yarıçapı 6 santim olan bir çember çizeceğiz. Bu çember doğruyu B ve C noktalarında kesiyor. Şurası B, burası da C olsun. Yarıçapı 6'dan büyük, merkezleri B ve C olan iki eş çember çizeceğiz. Bunlar K ve L'de kesişiyor. Şurası K, burası L olsun. KL uzunluğu da 4 kök 7'ymiş. K ve L'yi birleştiriyoruz. Tabii ki A'dan geçiyor. Simetrik şekiller oluştu. Tamamı 4 kök 7 ise bakın şu kısım 2 kök 7 olacak. K ile C'yi birleştiriyorum. Aslında bu çizdiğim istenen çemberin yarıçapı. Bakın şurası 6. Burası 2 kök 7. Bu yarıçapı ben R dersem R kare 6'nın karesi 36 artı 2 kök 7'nin karesi 4 kere 7 28. 64. Demek ki istenen yarıçap 8. Soldaki küçük r ve büyük R yarıçaplı çemberler kesilerek bir karenin içine yerleştiriliyor. Şöyle merkezleri birleştirelim. Burası büyük R. Buralarda küçük çemberlerin de merkezlerini birleştirelim. Şuralarda küçük R. Yine merkezleri birleştiriyorum. Burası da büyük R olacağı için ikizkenar dik üçgen. Yani şurası 45 derece. Şimdi şurası büyük R, burası küçük R. Yani büyük R'nin kök 2 katı büyük R artı küçük R'ye eşit. Biraz sola aldım. İşlemleri şurada yapalım. R kök 2 eşittir R artı R. Büyük R'yi buraya alırsam büyük R parantezinde R kök 2 eksi 1 eşittir küçük R. Büyük R'yi karşıya atarsak küçük R bölü büyük R kök 2 eksi 1. Şimdi bakın şu çember 3 birim sola kaydırılıyor. Biz şurada kaydıralım. Şuralar 3 3 oldu. Yani istenen TS noktası buralar olmuş oldu. Şurası 6 birim ise noktadan çizilen teğetleri eşit. Zaten karenin kenarlarına teğet olan bir çember simetrik olarak buralar hep 6'şer birim olacaktır. K ile M'yi de birleştirelim. L ile N teğetlerini birleştirdiğimde tabii ki burası merkez oluyor. Buralar 6'şer birim. T ile merkezi birleştiriyorum. Bu da yarıçap 6 birim. Şurası 3 birim ise tabii ki burası da 3 birim. Bir dik üçgen hipotenüs dik kenarın 2 katı. Bu 30 60 90 üçgenidir. Şurası 30. Burası 60 derece. 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı. Yani 3 kök 3. Ve şurası orta olacak tabii ki. ST'nin ortası olacak simetrik. Burası da 3 kök 3. Aynı işlemleri bu tarafta da yapabiliriz. O halde istenen 3 kök 3 artı 3 kök 3.
6 kök 3.